Herkese yeniden merhaba canım YouTube ailem, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ay bu arada artık altı yüz kişiyiz. Bu arada on yedi Temmuz Pazar gününden merhaba diyeyim size. Sanırım ya yarın sabah ya yarın içinde ya bir sonraki gün ya da en geç çarşamba günü sonuçları öğrenmiş olacağız. Oh, e, bakalım nasıl olacak sonuçlar, inanın bilmiyorum. Ama neyse, uzun zamandır çekmek istediğim, çekmek istediğim bir içerikle karşınızdayım. Belki beni biliyorsunuzdur, YouTube kanalıma ilk başladığım zamanlar genelde alışveriş videoları tarzında videolar çekiyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ama bu e, sene biraz fazla hani ders ders üzerine olunca bu tarz videolara hiç vakit ayıramadım. Ben de hazır alışveriş yapmışken kız kardeşimle dedim ki bir video çekeyim. Başlıktan da gördünüz zaten, birbirinden güzel ürünler aldım ve bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle kocaman bir BİM paketim var. Hadi o zaman başlayalım. Bu videoyu ikinci seferde çekiyorum. O yüzden paketini açtım, onu söyleyeyim. İlk videoyu çektiğimde süre sıkıntısından dolayı, video boyut sınırını aştığından dolayı bu videoyu yeniden çekiyorum ama on dakikaya yetiştireceğim, söz veriyorum. Evet, şimdi ilk ürünümüze başlayalım. Patates dilimleyici aldım. İtiraf ediyorum. Şöyle göstereyim. Bunu sizler için aldım. Şöyle bir belki güzel böyle videolar çekeriz. Böyle bayağı da yemek videosu çekmeyi de çok özledim. O yüzden bununla sizlerle beraber eğlenceli patatesler yapıp güzel videolar çekebiliriz diye düşündüm. O yüzden bunu kanalcığım için aldım. Bu şekilde. Bence çok güzel görünüyor ve yedi buçuk T L olduğu için de bence denenir yani, okeydir. Bir diğer ürünümüze geçelim. Eti'nin hoşbeşinden aldım, fındık kremalı. Tatlıyı çok sevdiğimi artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama kanalıma yeni gelen takipçilerim belki beni çok tanımıyordur. Kendimi hemen tanıtayım. Açlığa hiç gelemiyorum ve tatlı çok seviyorum. <laughs> Kendimi iki kelimeyle özetleyebilirim. Aşağı dayanamıyorum ve tatlıyı çok seviyorum. Bu hoşbeş soğuk, soğukken var ya, çok ama çok güzel oluyor. Ee, bir de şöyle, evde herkes çalıştığı için e, annem, kız kardeşim ve ben böyle akşam vakti e, oturup böyle sohbet e- ederek böyle tatlı yemeği çok seviyoruz. Ve aslında bu da bizim için en güzel tatil olmuş oluyor. Çünkü hani zaten çok yoğun bir tempoda çalışıyor. Herkes çalışıyor zaten evde. E, birbirimizi ancak işten geldikten sonra görebiliyoruz. E, o yüzden böyle sohbet ettiğimiz anlarda ufak tatlılar yemek bizi çok e, mutlu ediyor. Artık bunu bir ritüel haline getirdik. İşten dönüşte herkes evdeyse işte güzel bir şekilde oturup hem sohbet ediyoruz hem de böyle tatlı keyfi yapıyoruz. Bu yüzden hani en çok da aslında gofret yiyoruz. Çünkü çoklu olduğu için hemen de bitmiyor. Bir diğer ürünümüze geçiyoruz. Tarif defterimi aldım. Bunu kısa video olarak da paylaşmayı düşünüyorum. Yemek yapmayı çok seven takipçilerim bence bu deftere bayılırlar. Ben yemek yapmaya kız kardeşim sayesinde başlamıştım.
Lisedeydim. Annem babam çalışıyordu. Ben yazın kız kardeşime bakıyordum ve o kadar sağlıksız besleniyordu ki artık sağlığımız da bu durumdan etkilenmeye başladı. E, kilo kaybetmeye başlamıştık ve bu çok kötüydü. Dedim böyle olmayacak. Girdim mutfağa ve o gün yemek yapmaya başladım ve bugüne kadar geldik. Bir dönem tarif defteri tutuyordum. Araya korona girdi. Benim sınavı kaybetmelerim girdi. E, eskisi kadar yazmamaya başladım ve son bir sene hiç tarif yazmadım. Yeni tarif öğrenmedim. Ama yeniden başlamak istiyorum. Aslında bu defter benden çok kız kardeşime ilgilendiren bir şey. Şayet ben üniversiteye başlayabilirsem bu defteri evde bırakacağım ve Berfin de atıyorum annem babam çalıştığı zaman bile kendisi evde oturup ablasının tarifiyle yemekler yapıp yiyebilecek. Belki biz de Berfin'le bir üniversiteden selam çakıp görüntülü konuşabiliriz. Ee, bilmiyorum. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Kısmet diyelim. Şöyle göstereyim. Zaten bu shorts videosunda gösteriyor olacağım sizler için. Çok güzel. otuz beş T L vallahi verdim gitti. Verdim gitti. Annem verdi de çaktırmayın. <laughs> Ben tam maaşımı Ağustos'ta alacağım çünkü. Pizza unu aldık bu şekilde. Pizza tabanı beş dakikada hazır. Pratiklik açısından hazır olan ürünleri çok seviyorum. Şu anda çünkü ne hamur yoğurmaya, ne açmaya, kesmeye, onları yapmaya hiç vaktim yok. Zaten çalışan bir insanım. O yüzden bunun sosunu da çok beğeniyorum. Bulduğum yerde mutlaka kaçırmadan bir tane sepetime ekliyorum. Ve çok pratik oluyor. İstediğim gibi üzerine döşüyorum. Ben genelde bol malzemeyi severim. Mesela kız kardeşim mısırlı pizza çok sever. Ben mısır çok sevmem. Kendimize göre ayarlayıp bitiriyoruz. Bir tane daha aynı tarif defterinden aldım. Ya çok güzel. Zaten son iki kalmıştı. Ben de hemen aldım. Çünkü bitiyor yani ve çok hoşuma gitmişti. Bir tane salam aldık. Lesita markasının on beşli açlı salamı. Salam bayağıdır yemiyorum. Çünkü işe başladığımdan beri doğru düzgün evde kahvaltı edecek vaktim yok. Zaten uykusuz hani oluyorum. Sabah kalkamıyorum bazen mesela. Bu hafta sabahçıydım ve birazcık zorlandım. Ee, ama hafta izinlerim başlıyor. O yüzden mutluyum. Bu şekilde böyle bir salam aldık. Sandviç arasında her şeyde, hatta artık yumurtanın üstüne bile böyle koyuyorum. Tam böyle pişmesine çok az bir dakika kala böyle koyuyorum ya da kaşar koyuyorum. Böyle pizza gibi oluyor var ya, of. Tarifimi çeksek. <laughs> Çok çekesim geldi. Bir diğer ürünümüz Brownie Intense. Bu da soğukken çok güzel oluyor. Tabii kışın normalde tüketebilirsin ama yazın soğukken tadı çok güzel oluyor. Bayağı yoğun bir kakao olduğu için birkaç tanesi de böyle kesiyor. Tamam oldum diyorsunuz. Bunu Berfin aldı. Marshmallow Berfin çok sever. Ben çok aramam ama kız kardeşim daha çok sever. Ben bunu şu şekilde seviyorum. Berfin alıyor bunu ocakta kızdırıyor ama tadı çok çok güzel oluyor. Beni de maalesef buna o alıştırdığı için e, ben de Berfin diyeceğim bana git marshmallow kızdır diyeceğim. Tadı çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor ama çok yemeyin, midenizi bozabilirsiniz. Onu uyarayım. Charleston biber aldım. Ee, bu hafta artık geceye dönüyorum ve gecede olduğum zaman mesaim saat birde başlıyor. Yani sabahtan evdeyim. Şayet erken kalkarsam böyle güzel bir sofra hazırlayacağız. O yüzden güzel bir kahvaltı yapabiliriz. Bunda belki menemen, menemen değil ya, ben bunu normal kahvaltıya koyarım. Öyle de çok güzel oluyor. Daha sonra cuma bakalım salata aldım. İki tane salata aldım. Salata yani anlatmaya gerek yok. Mükemmel.
Şurada bir tane susamlı krakerimiz var. Ben bunu mesela açken e, iş yerinde de yiyorum bazen. Kasada yiyebiliyorum bu arada, su içebiliyorum, poğaça falan da yiyebiliyorum. Hiç kızmıyorlar. O yüzden çok da böyle çubuk falan genelde tüketiyorum yani. Bunu çünkü kasadan çıkamıyorum ve full çekiyoruz yani. O yüzden bayağı iyi oluyor benim için. Uzun zamandır yemiyordum. Baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytin. Bunu çok seviyorum. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Özellikle çayın yanında. Eğer denemediyseniz bence mutlaka deneyin. Çekirdeksiz olduğu için de böyle atıyorsun ağzına ya da ekmek arası yap, karnını doyurur yani. Öyle diyebilirim. Bir başka ürünümüz Lupo sandviç kek. Bunu bilmeyen yoktur. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Bu kakaolu olanından aldım ben. Bunun tadı çok güzel. Yine bu da soğukken yaz aylarında çok severek tükettiğim bir tatlı kendisi. Bir tane pamuk aldım. Ee, bunu da evde makyaj denemeleri yapmak istiyorum. Bayağıdır makyaj videosu çekmemiştim. Önce denemelerimi yapacağım. Ee, daha sonradan makyaj yapacağım. Çünkü zaten şu an mesela çalıştığım için makyaj yapmıyorum. İşte nemlendirici falan sürüyorum. Ya da şöyle diyeyim size. Bakın şu anda hala parlaklık var ya. Bu lip balm sayesinde aldım. Renksiz lip balm'ı çıt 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 yaptım ve sanki doğal ışıltılı highlight etkisi yaratıyor. Bunu çok bayağıdır kullanıyorum. Bir aydır işte başladım ve son iki haftadır falan kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Kendimi, cildim daha sağlıklı duruyor. Çiğ köfteyi sevmeyen var mıdır? Vardır. Ben çok sevmem ama kız kardeşim çok sever. O yüzden BİM'den şöyle iki tane çiğ köfte aldım. Bundan bir tane daha çıkacak birazdan. E, sosunu sevmiyorum. Hatta sosu birazcık erimiş. Hemen bunları dolaba koyacağım. Ama güzel oluyor yani, uygun fiyatlı güzel. Kaşar peyniri maşallah seksen dokuz lira olmuş. O yüzden evde kaşar peyniri bitmişti. Aknaz'ın çok sevdiğim bu kaşar peynirinden de almak istedim. Bayağıdır tost yemiyordum.
seksen dokuz daha fazla değil miydi?
Ya yok, bu seksen dokuzdu ya. Aynen bu seksen dokuz, doksan lira yani şu kaşar peyniri. İdareli kullanacağız. Devir ekonomi devri çünkü bayağıdır tost yemiyordum. O yüzden bunu aldık, sepetimize ekledik. Bir başka ürünümüz Titon markasının Ice Tea'sini aldım. Bu Ice Tea'yi zaten çok seviyorum. Geçen sene BİM'de çalışırken artık bütün ürünleri bildiğim için gittiğimde çıt diye yerinden bulabiliyorum. Ve güzel alternatif oluyor benim için. Yepyeni insanlar girmiş bu arada, çoğu kişi çıkmış. BİM'le ilgili ufak bir şey daha anlatacağım. Hemen videoyu bitirelim. İki tane ekmek aldım. Başka ne almışım? Sucuk aldım. Bu Emin markasının acılı kangal dana işlem görmüş sucuğunu aldım. Çok seviyorum sucuk yemeyi. Sucuklu yumurtayı çok seviyorum. Ama genelde pizza üstünde çok seviyorum. Normalde seviyorum. Her türlü seviyorum kısaca. Bir diğer ürünümüz yine e, o markanın siyah zeytini aldım. Ben aslında geçen seneye kadar siyah zeytin yemiyordum. Ama benim de sürekli kahvaltılık tarzı yediğim için oradan bir alışkanlık kaldı bende. Herkes zeytin yiyordu yani. Ben de oturdum siyah zeytin yiyordum. Böyle ekmek arası domates ve siyah zeytin böyle evde mesela getiriyordum ve yiyordum. O yüzden öyle bir alışkanlık kazandım. E, iş yerlerinde çok kola içerler. Şu an çalıştığım iş yerinde de aynı. Kola alışkanlığım oldu ve kola tüketmeden yapamıyorum. Çok tüketmiyorum bu arada. Haftada bir iki kez tüketmek hoşuma gidiyor yani. Gayet güzel oluyor bence. Avokado aldım. Birazcık sağlıklı beslenelim diye. Şöyle avokado tostun içinde çok güzel oluyor. Tek başına yediğinizde de mükemmel oluyor. Kısaca bir tane avokado alın. Böyle haftada bir de olsa bence yemeniz gayet hem cildiniz için hem de sağlığınız için iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Son ürünümüze geldik artık. Emin markasının salamı. Salam yani kahvaltıda vazgeçilmezimizdir. Yani seviyorum. O şekilde şimdi size BİM'den ufak bir anımı anlatayım. Bugün BİM'e gittim geçen sene çalıştığım yere. Ee, ve şöyle bir şey oldu. Bir kasiyer vardı ve bozuk paranız var mı dedi. Kasamızda hani sıkıntı çıkıyor dedi. Bozuk paranız varsa alabilir miyim dedi. Ben de şöyle yaptım. E, nakit, e, yarısını nakit yarısını kartla ödedim. Sipariş yaklaşık yani yaptığım alışveriş yaklaşık üç yüz T L kadar bir tutar yapmıştı. yüz ellisini nakit gerisini karttan almasını söyledim. Sonra bir baktım elim cebimde bozukluklarım vardı. İş yerinden kalmış işte bir şeyler yemişim, bozukluk kalmış. Ondan sonra çantama baktım, bozukluk vardı. Ben dedim ki size en iyi ben anlarım dedim. Ben de kasiyerlik yapıyorum dedim. Ve çok mutlu oldu. Yaklaşık on T L kadar bozuk para çıktı. Artı beş T L de verdim yani. on beş liralık bozuk para çıktı, e, cebimden. O yüzden onlar çok mutlu oldu. Onları mutlu etmek beni de çok mutlu etti. E, bir süredir, e, bozuk para biriktiriyorum. O yüzden o tatlı bayan için, e, bozuk paralarımı oraya vereceğim yani. E, birazcık daha biriktireyim. E, şöyle kumbaranın şöyle şu kadarına kadar daha geleyim. Böyle para biriktiriyorum yani bozuk paralar. Onları alacağım ve eski çalıştığım yer olan BİM'deki o tatlı kasiyere vermek istiyorum. O o kadar güzel konuşuyordu ki aynı bana kendimi hatırlattı. Çok kibar, çok nazik, kırmadan, incitmeden hani bozuk paranız varsa alabilir miyim? Aynı kendimi gördüm onda. Ve o yüzden böyle bozuk paralarınız olursa, e, sevdiğiniz kasiyerlere bence verin. Çok mutlu oldu kendisi. Sadece on beş liraydı ama inanın o kasada açık çıkarmamak özellikle, e, aktüel yerlerde diyeyim mesela. Şu an çalıştığım iş yerinde bozuk para sıkıntısı yok ama bazı marketler bozuk para sıkıntısı çok yaşıyor. Eğer kumbaranızda biriktirdiğiniz paralarınız varsa bir kasiyeri mutlu etmek nasıl bir şey inanın bilemezsiniz. O yüzden bozuk paralarınız varsa aklınızda olsun. Sevdiğiniz bir kasiyere, size karşı güzel konuşan, böyle hoş konuşan, sizi kırmadan, incitmeden konuşan birisine verebilirsiniz. Hem kasasında açık çıkmamış olur hem de onu çok mutlu etmiş olsun. Çünkü bozuk para çok çabuk biten bir şey biz kasiyerler için diyeyim. O yüzden böyle bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Videonun başında söyledim bilmiyorum ama altı yüz kişi olduk artık. E, beni çok mutlu ettiniz. Ben altı yüz kişi olduğumu kasada, e, müşteri yokken bir baktım, e, ve kanalıma altı yüz kişi olduğumu görünce çok mutlu oldum. Beni nasıl mutlu ettiğiniz gerçekten anlatamam. Hepinize buradan binlerce kez teşekkür ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Allah nasip ederse birkaç gün içerisinde de sınav sonucumu sizlerle beraber paylaşıyor olacağım. İş yerindeyken bakmayacağım sonucuma. E, çünkü evde bunu güzel bir şekilde videoya paylaşmak istiyorum. Tabii iş yerindeki herkes YouTube kanalımın olduğunu bilmiyor. Birkaç kişi biliyor. Ee, ama iş yerinde bunu bakmak istemiyorum. Çünkü atıyorum iş yerinde sınavı kaybettiysem bile oturup ağlamak istemiyorum ya da müşterilerime karşı, e, üzüntülü bir şekilde görmek istemiyorum. Çünkü insanlar pozitif enerjimi sevdiğini söylüyorlar. Onlara karşı konuşmamı da sevdiğini söylüyorlar. O yüzden, e, müşterilerim de benim için çok değerli. İş yerinde bakmayacağım. İnşallah eve gelip sizlerle beraber sınav sonucumu paylaşacağım günü iple çekiyorum. O zaman bundan sonraki video olur mu bilmiyorum ama Birkaç gün içerisinde sınav videosunda görüşmek üzere diyeyim. Ya bundan sonraki video olacak ya belki araya başka video sıkıştırırım. Bilmiyorum. Kısaca bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın. Bence güzel bir video oldu. Gelsin mi alışveriş videosu? A yüz bir gratisi falan gelsin mi? Gelsin diyorsanız yorum yazmayı unutmayın.
Puzzle'ı göstermeyi unuttum.
Ha?
Puzzle.
Bir de at desenli şeklinde şöyle bir puzzle aldık ama şu an Berfin puzzle'ımızı yapıyor. Berfin, videomu kapatıyorum. Takipçilerime bir şey söyle.
Ee, abone olun.
Abone olun. O zaman bay bay.